Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Abducted isimli bir oyun oynayacağız. Kaçırıldım demek işte oyunun adı falan filan yani İngilizce falan ya. İngilizcemiz de kalite abicim ya. Oyunu oynayacağız bugün. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Ben bu oyunun eskiden videosunu çekmiştim hatırlarsınız. Bilmediğiniz, bilinmeyen Granny oyunu falan filan bir şey vardı. Öyle hatırlıyorum. Bir video çekmiştim. Bilinmeyen Granny oyunu muydu neydi hatırlamıyorum da. Değişik linki de koyarım, izlersiniz belki altta falan neyse. Videoya geçelim arkadaşlar. Geçeceğiz şimdi videoya. Very low seç. <laughs> Oyuna başlıyoruz. Şimdi ben bu oyunu çok az çok biliyorum. Az çok bilmiyorum aslında, hiç bilmiyorum. O kadar değil lan. Biliyoruz da bir şeyler. Yani onları çok da bir şey değil. Hammer Member bir yerini biliyorum. Hammer'ın falan yerini biliyorum. Ana e, çekici yerini buluruz. Ondan sonra oraya kırarız. Crowbar'ı buluruz. Crowbar'la oraya açarız. Crowbar'ı da götümüze sok. <laughs> Çok komik. Mesela bak flash'ı alıyorsun önce. Tamam mı? Flash'ı abi flash'ı almak kadar kolay zor bir şey yok ya. Değil mi kardeşim? Ben bunun orospu çocuğu olduğunu bildiğim için bir anda çıkıyor amına koyayım. Ben sabah bunun videosunu çektim ama yanlış şey falan sövmüş, çok sövdüğüm için video atmadım. İzledim yani. Siz görmemiş olabilirsiniz. Videoyu ben attım. on dakika falan durdu kanalda. Görmeyenler var. Görmezsin, görmediğiniz iyi daha iyi yani. Kötü örnek oluruz falan filan. Sanki şimdi çok iyi örnek alıyoruz anasını satayım da. Bence şimdi çok iyi örnek oluyor çocuklar arkadaşlar. Kesinlikle değil mi? Üstten gel ananı ağlatmazsan. Bak burada bir yerde bunun sesi geliyor. Aha orada. Gördüm. Koş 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 kapıya. Vallahi gördüm. Ananın. Ya ooo. Bir tane koyacağım suratına, ses yapma bak. Sövdürteceksin annene bacına babana sövdüreceğim söveceğim şimdi gireceğim bacına babanın amına. Ne oluyor lan? Oyun donuyor, oyun donuyor. Eee amına ya oyunun yapımcısı oyunu optimize etmezsen anan. Oğlum geliyor geliyor donma amına. Kır şurayı, kır öyle. Kır. Kır, kır yarram ko. Bak ses yapıyor bak. Bir tane koyacağım suratına ya. Ses duyunca böyle yapıyor bir de. O yapıyor. O, o yapınca da otomatik olarak sinirleniyorum. Ekrana yumruk atasım geliyor. Yumruk atarsam da bilgisayarın anası ağlayacağını biliyorum. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Koşa koşa çıkacağız yukarı. Sonra buradan ses var. Sessiz olmayacağız tabii ki. Şimdi bize nasıl sessiz? Crowbar burada. Crowbar burada, buraya girelim biz. Bak buraya gelecek bu. Ben burada pusuyorum ama yani. Hayır. Shorts, e, TikTok izliyorum arkadaşlar. Telif yiyeceğiz susun yani.
Ses yapma. Ananı s**eyim. Ben bunu atmam lazım bir yere. Camdan aşağı atsam ne olur? Ses yapma lan bak. Şurada atıyoruz kardeş. Gol! Geldi amına kodumun amı. Amına kodumun amı ne? <laughs> Tövbe tövbe. Sövdüm illa ya. Bayılıyordum korkudan oğlum ya. Yere atınca ses geldi ya kodumun oğlu. Arkadaşlar ben oyunu biliyorum yani. Videosunu eskiden izlemiştim yani. Oyundan biliyorum. Bak şurayı açıyorsun. Crowbar ver. Crowbar'ı ver. Crowbar'ı ver. Bak işimiz gücümüz var. Crowbar'ı alayım. Aşağı beni koştur. Yoksa ben bu komşuyu götten sikerim. Koş kardeşim koş. Burası şey odası. Ananın odası. Bak göz göze gelmeyelim. Komşu aranın ha. Ya abi nasıl ben tahmin edebiliyorum göz göze geleceğimizi yani. Böyle bir saçmalık yok çünkü oyunda ha. Hayatını s**tin ha. Hayatını se se içerim. Ya donma ya sen de sikeceğim ha ben onu. İlla sövdürtüyorsun annene bacına ya. Şu aşağıya aç. Ekrana yumruk atarım. Ama bu oyunda sikerim oyunu. Lan hadi sen artık yar. Dur gitti tamam donma. Geldi mi komşu? Yürüme sesi geliyor. Sikerim. Götten. Haberin olsun mu komşu? Araya kaynama babanın amına gorum. Gorum bak direkt göz. Gülüm sikerim. Gülüm. Kır bunu da. Koş. Sesi dibimde bak. Dibimde hissettim sesi. Ah korku. Sesini dibimde hissettim. Orospunun çocuğunun dibini sikeyim. Dibini, dibi tutmuş köpek gibi sesi var ya. Böyle yapıyor. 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 Sonra ben de böyle yapıyorum. Ananın amını sikeyim. Dibimde hissettim orospunun çocuğunun sesini yani. Ben orospu çocuğunun sesini duyarım. Kahpenin sesini duyarım. Ha, haberiniz olsun oraya gitme. Buraya doğru geliyor mu şu an bu? Utku lan ananı sikeyim geliyormuş bu. Amına koyayım görmüş beni ya. Baygınlık geçiriyordum amına koyayım. Ya yarrağım aç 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 aç. Burası orası tuzak orası tuzak orası tuzak orası tuzak tuzak orası tuzak. Yarrağım gibi oyun.
Oynamıyorum. Dolap suratıma açılınca oyun niye donuyor mesela yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Anladım, anlamış değilim. Anlamış da olabilirim ama gir dolaba gir, dolaba gir amına. Dolaba girmişim ben zaten. Mallıktan korktum. Sıçtım. Ananın ağzına. Dostumuzun anasını. Ananın ağzına. Bak sikerim. Sikerim. Götten sikerim yani. Bak sussam böyle masayı kırarım. Masayı sikerim. Masayı götten delerim. Bu çocuğu ya. Bırak çocuğa bak. Sana donma ya. Arram gibisin. Ya!
Oyun çok değişik bir yer. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Fare. Fare zehri. Ananın amı. Bu ne? Pillars. Ben ne boka yarayacağım bu mesela? Götüme mi sokacağım? Ne istiyorsun ya? Koş biraz. Onun üstüne üste çıkmıştır. Yani göz göze geleceğimizi düşünüyorum. Ha lan. Ha bak. Altta ama. Elektrik falan keseceğiz burada. Bak ses yapma. Götten yırtarım ama. Bu ne? Bir şey kesecektik ya. Unuttum da keseceğimizi. Ne kalmış ya. Bir yarrak yok burada. <laughs> Yarrak var ama. Komşu. Komşu ne alaka mal. Bizi kaçırmış bu amını yediğimin orospu. Geliyor geliyor. Görüyor musun? Şişko kasap amına kodumun oğlu bizi kaçırmış. Sikecek bizi. Sen mi beni sikeceksin lan amını yarrağını sikeyim. Hayırdır oğlum? Göte bak kuru göt oğlum bu. Hayırdır amına bu. Bak insan eti ye ye kilo almışsın amıncık. Bak bak dodge'luyor musun lan? Şöyle dodge'layabilir miyim? Euzubillahimineşşeytanirracim. Granny gibi sandım dodge'luyor ya. Granny de mesela ben dodge'layabiliyordum buna arkadaşlar yani böyle bir oyun yok ben görmedim ya. Spa. Bak buraya geldin ya bak baba speedrun. Dırı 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 dırı. Benden iyisi yok ya. Bu arada güzel. Bakalım kapının arkasına saklanacağım. Ne yapacağım? Komşu! Buradayım. Bakma, bakmaktaysa. Amına koyayım adamı gözleyeceğiz ya. Yarrağı yedirdi bize. Orospunun oğlu demek bu. Ananın amı!
Yarram gibi oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz Granny'nin anasını siktiğimiz oyunlar oynamak istiyor. Oynamamı istiyorsanız amınıza basay. Ne diyor şaka şaka. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz video istiyorsanız yoruma yazın. Bay bay.